Teröristler yerin yine aynı şekilde inelim aşağıya, inelim aşağıya. Yine yaklaşık on metre aşağı ineceğiz. Yani yerin yirmi metre altında P K K, Y P G'li teröristlerin Münbiç'teki operasyon odasının altında bir tünel daha var. Evet, burası çok uzun, çok uzun tüneller şu anda açılan. Burası iş makinesiyle burayı elle açmak imkansız. Buraya bir hilti ve yine tünel açma makinesi getirilmiş. Yaklaşık yüksekliği üç, üç buçuk dört metre, genişliği ise, genişliği ise bir buçuk metre dolayında. Eğitim yuvası terör yuvasına çevrilmiş. Teröristler okulun açtıkları, okulun altında açtıkları labirent şeklinde tünellerle kendilerine kaçma yeri yapmışlar. Bakın kalın beton, bir kısımda kalın betonlar var, bir kısımda ise zaten e, kayalık kayalık şu anda. Doğal haliyle bırakılmış bu şekilde. Evet bakın burada te, şu anda şu anda tünelin içerisinde yönlendirme işaretleri var. Bakın yönlendirme işaretleri var. Evet. Evet, bu tarafa hangi hangi yönde ne oldu? Fırat Hastanesi'ne gider diyor. Fırat Hastanesi'ne çıkan, Fırat Hastanesi'nde de bir tünel varmış ve bu yol Fırat Hastanesi'ne çıkar diyor. Şu anda ben yedi koridor gördüm. Yürüdüğümüz noktada yedi koridor gördüm. Koridorun bir kısmı Elbap tarafına, bir kısmı Münbiç'in güney tarafına, bir kısmı Münbiç'teki bir hastanenin içerisine, bir kısmı Münbiç'ten hemen Cerablus istikametine doğru noktalar var şu anda ve yürümeye halen devam ediyoruz. O kadar, yani o kadar halen uzak ki git git bitmiyor şu anda. Çok ama çok uzun şu anda, kilometrelerce yürüsek bu yayın bitmez.